Merhaba, bu videoda size okul öncesi eğitimi hakkında bilgi vereceğim. Okul öncesi eğitim, çocuğun doğduğu günden yetmiş iki aya kadar geçen yılları kapsayan bu yaş grubu çocukların bireysel özelliklerine ve gelişim düzeylerine uygun bedensel, psikomotor, sosyal, duygusal, zihinsel ve dil gelişimlerini desteklemeye yönelik çocuklara zengin uyarıcılı çevre olanakları sağlayan ve onları toplumun kültürel değerleri ve özellikleri doğrultusunda en iyi biçimde yönlendiren, çocukları ilköğretime hazırlayarak temel eğitimin bütünlüğü içerisinde yer alan sistemli ve bilinçli bir eğitim süreci olarak tanımlanabilir. Einstein, öğrenmemi engelleyen tek şey aldığım eğitim olmuştur der. Einstein gibi bir bilim adamına bu sözü söyletecek kadar kötü bir şey midir eğitim? Özellikle onun çocukluğundaki okul deneyimini düşünürsek pek de haksız olmadığı söylenebilir. Atatürk eğitimin önemini, eğitimdir ki bir ulusu özgür, bağımsız, şanlı, yüce bir toplum halinde yaşatır veya esirliğe ve sefalete sürükler sözleriyle belirtir. Kim haklıdır? Elbette her ikisi de haklıdır. Einstein gereksiz aldığı eğitimin değersizliğini, Atatürk ise yararlı bir eğitimin değerini belirtmektedir. Okul öncesi eğitim çocuğun gereksinimlerine ve bireysel farklılıklarına uygun olmalıdır. Tüm gelişim alanlarını desteklemeli ve onu ilköğretime hazır duruma getirmelidir. Okul öncesi eğitim kurumlarında demokratik eğitim anlayışına uygun eğitim ortamları hazırlanmalıdır. Etkinlikler düzenlenirken çocukların ilgi ve gereksinimlerinin yanı sıra çevrenin ve okulun olanakları da göz önünde bulundurulmalıdır. Eğitim sürecinde çocuğun bildiklerinden başlanmalı ve deneyerek öğrenmesine olanak tanınmalıdır. Çocukların Türkçeyi doğru ve güzel konuşmalarına gereken önem verilmelidir. Eğitim çocuğun kendine saygı ve güven duymasını sağlamalı, ona öz denetim kazandırmalıdır. Oyun çocuklar için en uygun öğrenme yöntemidir. Tüm etkinlikler oyun temelli düzenlenmelidir. Çocuklarla iletişimde olanların kişiliğini zedeleyici şekilde davranılmamalıdır. Baskı ve kısıtlamalara yer verilmemelidir. Çocukların bağımsız davranışlar geliştirmesi desteklenmeli, yardıma gereksinim duyduklarında yetişkin desteği, rehberliği ve güven verici yakınlığı sağlanmalıdır. Kısacası eğitim işe yaramalıdır. Bulunsun on yıl sonra kullanılır diye çocukların zihinlerine ezber deposu yapıp Einstein örneğinde olduğu gibi onlara yaşamlarını zehretmemelidir. Eğitim, yaşama sanatını öğreten bilim olmalıdır.